İngilizce'de hindinin anlamının Turkey olduğunu öğrendiğimizde hepimiz bunu yadırgarız. Çünkü bu hayvanla Türkler arasında nasıl bir bağlantı kurulduğunu anlayamayız. Ya da tamamen bir ses benzerliği midir bilemeyiz. Peki bunun cevabının tarihte olduğunu biliyor muydunuz? Hindi aslında Amerika kıtasının yerlisidir. Vahşi hindi cinsleri Kristof Kolomb kıtayı keşfetmeden de önce Kuzey Amerika'da yaşıyordu. Amerikan hindileri Avrupa'ya bin beş yüz on dokuz yılında İspanyollar tarafından getirilmiş, bin beş yüz kırk bir yılında İngiltere'ye ulaşmışlardı. İngilizler o zamanlar Türk toprakları olan Batı Afrika'dan Portekizli tüccarların getirdikleri Afrika hindisi veya yine Türkiye üzerinden getirilen Hint tavuğunu tanıyorlardı. Ancak Amerika'dan gelen hindileri görünce şaşıran İngilizler bunların da Afrika hindisinin veya Hint tavuğunun bir türü olduğunu düşündüler. Gerçi sonunda Amerikalı hindilerin diğerlerinden farklı olduğu anlaşılmıştı. Ama bu Amerikan kökenli kuşun adı on yedinci yüzyılda Amerika'ya göç eden İngiliz göçmenler sayesinde de dillerine Turkey olarak yerleşti.